Dünya Bekarlar Günü ilk kez 1993 yılında Çin'in Nanjing Üniversitesi'nde başladı. Aynı yıllarda birkaç üniversiteye daha yayılan bugün, yalnızlığı temsil eden bir rakamının yan yana geldiği 11.11 tarihinde kutlanmaya başlandı. Dünya Bekarlar Günü festivalinin ortaya çıkışını açıklayan birkaç fikir var. En çok kabul gören fikir, tatilin Nanjing Üniversitesi'nin yurt kültüründen doğmasıdır. 1993'te Nanjing Üniversitesi Mingcaowuzhu yurdunun 4 erkek öğrencisi, yalnız olmanın monotonluğundan nasıl kurtulabileceklerini tartıştı ve 11 Kasım'ın etkinlik ve kutlamalar günü olacağını kabul ettiler. Bu faaliyet önce üniversite öğrencileri arasında, daha sonra da sosyal medyanın kullanılmaya başlamasıyla tüm dünyaya yayıldı. 11. 11. Tarihi ülkemizde alışveriş ve indirim çılgınlığı olarak bilinse de, dünyanın büyük bir kısmında Dünya Bekarlar Günü olarak kullanılıyor ve bekarlar bugün de kendileri için alışveriş yapıyor. Çinli alışveriş sitesi Alibaba geçtiğimiz yıl Dünya Bekarlar Günü'nde 84,5 milyar dolarlık satış yaparak bir dünya rekoru kırdı.
It's the world's biggest online shopping event. China's Singles Day by e-commerce giant Alibaba has set new sales records year on year.